Bakır tarafında tarifelerin kapsamı dışında kalmış olması bir anda özellikle ABD'de, Amerika'da bakır fiyatlarında çok ciddi bir geri çekilmeyi beraberinde getirmişti. İşte orada sizinle beraber de konuşmuştuk, fırsat veriyor diye, bir fırsat olabilir diye. Hatta portföyler içerisinde de düşünebileceğimizi belirtmiştik. O zamandan sonra yukarı yönlü trend oluşmaya başladı. Neden peki? Hemen şimdi orta ve uzun vadeli görünüme bakacak olursak burada özellikle hem yenilenebilir enerji hem elektrikli araçlar tarafındaki artış hem talep tarafında hem arz tarafında bütün bunlar aslında bakır talebini destekler nitelikte. Bunun üstüne bir de özellikle yapay zeka ve çip tarafındaki yatırımların devam ediyor olması bakır talebinin de bize artacağını gösteriyor. Zaten raporlara da baktığımız zaman önümüzdeki dönemde bakır talebinin artarak devam edeceği beklentisi var. Böyle durumlarda özellikle sert geri çekilmeler olduğu zaman bunlar genelde alım fırsatı olarak değerlendiriliyor. Bakırda da bunu gördük. Bence bakırdaki trend devam edecektir. Önümüzdeki dönemde de ve önümüzdeki yıllarda da bakır trendinin zaten devam etmesi bekleniyor. Bence burada yükseliş eğiliminin önümüzdeki dönemde de devam etmesi bekliyorum ki zaten eğer ekonomilerde bir dönüş olacaksa, bir toparlanma olacaksa talebi yüksek emtiaların daha güçlü performans göstermesini ve öncülük etmesini bekleriz. Bakır da onlardan bir tanesi diyebilirim.